Bu hayvan sağlam olduğu için erkek birey doğaya salımını yapacağız. Evet, yavaş yavaş hayvandan götürüyoruz.
Bismillah, evet. Evet, uğurlar olsun.
Biz özellikle vatandaşlarımızdan bu karacaların üreme döneminde ve özellikle çiftleşme döneminin sona erip üreme dönemine girdiği bu dönemde vatandaşlarımızın fındık bahçelerinde yavrulara dokunmamalarını, özellikle karın bu son yoğun olarak yağdığı zaman da alt kısımlarına geldiğinde köpeklerle muhatap etmemelerini, yani özellikle sahipli köpekler, sokak köpekleri bu hayvanları kovalamakta, sıkıştırmakta, bazen de saldırmaktalar. Dolayısıyla köylerimizden ve alt kısımlarda bulunan vatandaşlarımızdan köpeklerini bu hayvanlara karşı bağlamalarını, kontrol altında tutmalarını istiyoruz. Devamında ise bahçelerde bulunan yavru karacaların sahipsizmiş gibi bize teslim edilmesi sonucu yaşatamamaktayız. Dolayısıyla vatandaşlarımızdan yavrulara dokunmamalarını, karaca yavrularına karşı ve karacalara karşı daha duyarlı olmalarını özellikle istirham ediyoruz.